Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte yeni bir gelişme videosuyla <clears throat> karşınızdayız. Daha doğrusu gelişme derken <clears throat> yeni bir özellik eklendi YouTube'a. Bundan bahsedeceğim videonun başlığında <clears throat> görebileceğiniz gibi. Bu özellik ne özelliği? Biliyorsunuz ben bayağı önce bir ne kadar oldu tam hatırlamıyorum. 5-6 ay olmuş olabilir. Bu yılın başlarına doğru çekmiştim. Yani <clears throat> Mayıs ayından önce çektim. Çünkü <clears throat> bu telefonu o zamanlar almıştım. Bu özelliğimiz altyazı. Otomatik altyazı oluşturma özelliği. Bugün size bundan bahsedeceğim.
Genel fotoğraf, ara.
Yani şöyle otomatik.
Fotoğraf.
Artık YouTube Türkçe dilinde otomatik altyazı oluşturabiliyor ama çok iyi değil. Siz de göreceksiniz. Yani benim o gösterdiğim otomatik altyazı yönteminden daha kötü. Yani neredeyse çoğu şeyi yanlış yazıyor ama <clears throat> umarım ileride daha da geliştirilir. Mesela İngilizce hep vardı ama o çok güzel yazıyor. Hızlı hızlı konuşsalar bile, ben İngilizce video izliyorum. Hızlı hızlı konuşsalar bile çok güzel yazıyor. Anlayabiliyor. Umarım bu da öyle olur ama <clears throat> olur mu bilmiyorum. Çünkü Google genel İngilizce'de daha fazla özellik var bildiğiniz gibi Google uygulamalarında. Yani ama bunu da geliştirseler iyi olur. Zaten bunlar niyeyse hiç Türkleri düşünmüyorlar. Mesela İngilizce'de daha fazla özellik var Google'da. Hep yani niye <clears throat> Türkçe dil için aynı özellikleri ekleyemiyorlar ki? Eklemek mi istemiyorlar? Mesela Talkback'in etiket düğmeleri okuma özelliği var. Bunun da videosunu çekeceğiz. <clears throat> Bu da biliyorsunuz ki kullananlar bilir. Bu da İngilizce okuyor etiketleri. Yani niye Türkçe dile desteklemiyor, eklemiyorlar? Mesela
Fotoğraf.
gerçi o şey.
Greenify.
Bu da öyle bir şey.
Tümünü kapat. Tüm uygulamalar kapat.
İsterseniz başlayalım.
Uygulama.
Bir de bunda şöyle bir şey de var. Mesela sizin eski videolarınıza da altyazı koyar. Mesela diyelim ki dün video atmış. Dün attığınız, evet, bu özellik hemen önce atılan videolara da altyazı koyuyor ama bu daha yeni gelmedi. Bayağı oldu. Ben tam hesaplamadım ama 3-4 bir aydır var yani. Bir iki aydır var. <clears throat> Ama ben daha yeni video çekeceğim. Şimdi şöyle kaydımıza bakmak.
Uygulama. Uygulama ara. Pil yüzdesi. Diğer seçenek durdur. Düğme.
Evet, devam ediyor.
2.33. Ara.
2 dakika oldu. Şimdi başlayalım.
Diğer. Klas.
Bakın.
Du. Dra. YouTube.
YouTube'u açalım. Ben kendi videomda göstereceğim. Bir de
YouTube Premium. YouTube Premium.
çok uzun süre yüklenen videolara altyazı koymuyor. <clears throat> Yani videonuz 5-6 ay önce yüklenmişse bunlara altyazı koymuyor. 3-4 ay öncekilere koyuyor ya da 2 ay. Ben size şimdi göstereceğim.
Kitap.
Kendi videolarımdan.
Kitaplık. Yakında video filmleriniz. 32 indirim. Videolarınız.
Videolara giriyorum.
YouTube. Videolarınız. Yukarı. Açılır.
Sapı ile oynanan oyun. Sapı ile oynanan oyun.
Bu arada telefonun sesi fazla geliyor olabilir size. Hemen kısayım.
Videolarınız.
Onu da unuttuk.
YouTube. Teknoloji hakkında.
Böyle kullanacağım artık.
Samsung.
Maalesef.
Samsung ekran kaydedici incelemesi 17 dakika kanala 1091 görüntüleme 2 hafta.
Mesela Samsung kaydedici incelemesine girelim.
Video.
En son attığım video bu.
Kontroller. Varsayım. Yayınla. Altyazı.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Samsung
Tabi bunun da sesini kısacağız.
10 saniye ileri.
Bakın.
Videoyu durak.
Biraz önce bu videoyu çektik arkadaşlar ama aksilik çıktığı için tekrar çekeceğim.
10 saniye. Karakter. Var. Videoyu duraklat. Videoyu oynat.
Şöyle durdurup söyleyeyim. Artık diğer seçenekler bölümünde bakın. Ben eklemedim bunu.
Kapat. Otomatik yayın. Altyazı. Düğme.
Kesinlikle kendisi oluyor yani.
Altyazı. Düğme. Diğer seçenek. YouTube. Kalite. Altyazılar 3/7. İşaretli değil. Türkçe. Otomatik olarak oluşturuldu.
Bakın.
2/2.
Böyle gelmiş. Açalım bunu.
Altyazılar açık Türkçe.
Ve videoyu oynatalım. Bakalım nasıl okuyacak.
Diğer 10 saniye. Video. Google Mail.
Yani onu yüklemedim.
Yani onu.
Kendi kendine kapanmış.
Yani onu yüklemedim sesimiz.
Sesimiz gelmiyormuş videoda. Hiç ses yokmuş.
Videoda hiçbir ses yoktunuz.
Şimdi başlayalım.
Son videoda hiçbir ses yoktunuz yine. Fotoğraflar.
Bu Bakın gördüğünüz gibi <clears throat> bayağı yanlış yazmış arkadaşlar.
Video yine bakın.
Bir de ben TalkBack kullandığım için ondan da kaynaklanmış olabilir.
Tane daha telefonda oluyor.
Mesela buradaki dediklerim hiçbirini yazmamış.
Mesela Xiaomi'de de var.
Böyle
Bilal söylemişti bana. YouTube.
var diye.
Green. Ayar.
Bakın niyeyse bunları hiç yazmamış.
Tümünü kapat. Video. Ana
Bir de bu ekran kaydında mikrofonu kapatabiliyorsunuz. En güzel özelliği bu. Bakın niyeyse buraları hiç yazmamış.
Ama Android oyun. Ama Android oyun Club.
Bakın.
Ama Android oyun Club olan.
Bakın ama Android oyun club mı falan çok saçma şeyler yazmış.
Ama Android oyun Club olan. Telefonu var ve varsa. Telefonu var ve varsa Android.
Bunu kullanabilirsiniz.
Oyun bunun. Oyun bunun kullanabilirsiniz.
Bir de bilen bir tableti varmış.
Oyun bunun kullanabilirsiniz bilen.
Onda da Samsung ama Android 10 olmasına rağmen onda yok.
Tableti varmış. Tableti varmış onda. Android 10 olması.
Artık niyeyse. Bakın burada olmasına rağmen kısmını almamış.
Neyse zararı baktın.
Olması zararı baktım falan yazmış. Böyle.
Neyse zararı baktın mı baktın değil. Sim.
Yani o yöntem bile bundan daha iyi yazar.
Kapat. Yayın. Seçim. Diğer denetimleri gizli. 10. Video.
Ama
Video.
bu yöntemde kullanabilirsiniz. Eski videolarınıza da gelir dediğim gibi ama böyle kötü yazmasa daha iyi olur. <clears throat> Olabilirdi. Hatta bakın Türkçe otomatik olarak oluşturuluyor. İngilizce'de görmüşsünüzdür. İngilizce otomatik olarak oluşturuldu derdi. Ama işte İngilizce'de çok güzel. Hiç yanlış yazmıyor. Hızlı hızlı konuşuyorlar mesela benim izlediğim İngilizce videolarda bazen. Yine de doğru yazıyor. Keşke Türkçe'de de öyle olsa. Hızlı konuşunca böyle doğru yazsa. Ama öyle değil. Ama dediğim gibi bu hala bu özelliğimiz de var. Ama kötü bir özellik var burada. Mesela siz diyelim ki altyazı koydunuz. Ben bir kanalda gördüm. O da altyazı koyuyor ama o yine de otomatik olarak bir tane daha altyazı oluşturuyor. Sonuç olarak da iki tane Türkçe oluyor. Birinde otomatik olarak oluşturuldu diyor. Birinde de Türkçe diyor. Yani illa da oluşturuyor otomatik altyazıyı. Belki ayarlardan kapatabiliyorsunuzdur ama ben hiç bakmadım. Siz oralara da <clears throat> bakabilirsiniz.
Bugünkü videomuz böyle.
Pil yüzdesi. Bir denetimleri gizle.
Onun dışında anlatacak bir şey yok.
Düğme. Denetimleri gizle. Düğme.
Yani video YouTube hesap halinden falan kapatılıyordur belki otomatik altyazılar ama altyazılar bölümü de var YouTube'da. Siz oralarda bakabilirsiniz. Ama kapatmazsanız hem sizin oluşturduğunuz hem otomatik olarak oluşturulan görünüyor. Öyle değişik bir şey oluyor. Ama tabii 5-6 önceki videolara koymuyor. Yani tüm YouTube'daki tüm, ben ilk başta YouTube'daki tüm Türkçe videolara koyuyor zannediyordum ama sonra öyle olmadığını fark ettim.
Pil yüzdesi 60. Denet durdur. Denetimleri gizle. Düğme. Video oynat. Pil yüzdesi.
Videomuza bakalım.
Video oynat. Pil yüz. Denetimleri durdur. Denetimleri gizle. Durdur. Düğme. Duraklat. Düğme. Selfie video. Çiz. Çizgi. Selfie.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
7 16. Durdur. Düğme.